Merhaba, Jüjübe Kitchen'a hoş geldiniz. Bugün e, sizinle Paskalya çöreği yapacağız. Paskalya çöreğinde biliyorsunuz e, aslında mayalı bir hamur temel olarak, fakat içinde ekstradan mahlebi olan e, bir çörek. Şimdi e, başlıyoruz. Burada dört bardak unumuz var. dört bardak unumuzu içine mayamızı koyuyoruz. Yine burada mayamızı aktif hale getireceğiz. Şu şekilde biraz yayıyoruz. İçine bir miktar şekerimizi atıyoruz mayamızı aktif hale getirmek için. Ve suyumuzu, ılık suyumuzu döküyoruz. Şimdi burada maya aktif hale geldikten sonra diğer şeyleri de ben size sıralayayım. Bunları sırasıyla ilave edeceğiz ve makinede hamurumuzu yapacağız. Mayamız e, aktif hale geldikten sonra içine bir bardak sütümüz var. Bir kahve fincanı şekerimiz var. Bir buçuk tatlı kaşığı mahlebimiz var. Damla sakızımız var. üç yemek kaşığı tereyağı erimiş. Bir yumurta ve bir yumurtanın akı. Üzeri içinde bir yumurtanın sarısı var. Sırasıyla yumurtanın sarısını üzerine koyacağız. Diğer malzemeleri mayamız aktif hale geldikten sonra içine koyup karıştıracağız ve hamurumuzu mayalanmaya bırakacağız. Mayamız aktive oldu, kabardı. Şimdi içerisine bir su bardağı süt, bir kahve fincanı kalan şekeri, üç yemek kaşığı tereyağı erimiş, mahlebimizi, damla sakızını dövülmüş bir halde ve yumurtamızı atıyoruz. Şimdi bundan karıştırıp hamurumuzu yapacağız. Hamurumuz karışımı tamamlandı. Hafif biraz unla yumuşak karıştırılmış olan hamurumuzu çok unlamadan toparlayıp mayalanması için bir kaseye alacağız.
Gördüğünüz gibi hamur çok güzel bir şekilde karıştı. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel bir şekilde yumuşacık karıştı. Şimdi bunu iki katına çıkana kadar kasemize alıyoruz ve mayalandıracağız. Gördüğünüz gibi e, hamurumuz iki katına, hatta belki de üçe yaklaştı yine. Çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi bu hamuru, e, bu hamurdan iki tane paskalya yapmayı planlıyoruz. Onun için eşit bir şekilde ikiye ayıracağız. Sonra her parçayı eşit üçer parçaya ayıracağız. Çünkü saç örgüsü yapacağız. Şimdi hatta bunları bir tartalım. Ne kadar geliyor? Evet. yirmi gramla yakalamışız. Herhalde şu kadar bir şey. Şöyle koyduğumuzda iki parça eşit oluyor. Evet, şu anda eşit oldu. İki eşit parçamız var. Bunlardan bir tanesini kenara alıyoruz. Şu şekilde. Şimdi bunu da üç eşit parçaya ayıracağız ve bir saç örgüsü yapacağız. Ee, örgü yapmak için uzun parçalar haline getireceğiz ve bunlardan örgü yapacağız.
Paskalyalarımızın örgülerini tamamladık. Bunu daha önce yaptığım için hatta bu başladı e, kabarmaya da. E, örgüyü yaparken size e, dikkat etmeniz gereken bir şey var. E, buradan başlayıp sabitleyip aşağı doğru ördüğünüzde bu güzel şekli vermiyor. Onun için uçları biraz açık bırakın. Açık bıraktıktan sonra e, örgüyü tamamladıktan sonra bu son tekrar baştaki ucu da tekrar yapın. O zaman böyle güzel bir şekilde örgünüz tamamlanmış oluyor. Ortası bombeli bir şekilde. Şimdi e, ikinci bir mayalanma olacak. İkinci mayalanmadan sonra e, üzerlerine yumurta sarısı sürüp file badem koyup fırınımıza atacağız. E, yüz yetmiş beş derecedeki kızgın fırınımıza atacağız. Şimdi mayalandırıyoruz.
Üzerine yumurtasını sürdük. E, file bademimizi attık. Şimdi yüz yetmiş beş derecedeki sıcak fırına pişmesi için yolluyoruz.
Paskalyalarımız çok güzel bir şekilde pişti. Ee, böyle güzel tarifleri birlikte paylaşmayı ben istiyorum. Böyle e, aklınızda ulaşmak istediğiniz, yapımı, yapımını öğrenmek istediğiniz tarifler varsa lütfen bana mesaj atın. Birlikte sizin tariflerinizi de yapalım, paylaşalım. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Lezzet dolu günler dileğiyle sağlıcakla kalın.